Merhaba gençler. Yine bir YKS'ye doğru çalışmasıyla sizlerle birlikteyiz. AYT Biyoloji'de dolaşım sistemleri ile ilgili sorular çözüp önemli notlar alacağız. Hadi ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki görselde kalbin yapısındaki odacıklar harfler ile gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen isterseniz öncelikle biz kalbimizin odacıklarına bakalım. Nereler bizim için simgelenmiş? A ile gösterilen kısmın kalbimizin bu tarafının biz hangi taraf olduğunu ifade ediyoruz? Hemen baktım, sağ tarafı. Evet, size göre ters geliyor, farkındayım. Peki kalbimizin bu tarafının ise bakın B ile gösterilen yapı, hemen şöyle göstermeye çalışayım. B ile gösterdiğim kısım. Burası ise sol kısmı. Kalbe ait A ve B ile gösterilen kısımlar, yani yukarıda kalan kısımlar kulakçıklar ve aşağıda kalan kısımlar karıncıktır. Öyleyse A için ben sağ kulakçık, B için sol kulakçık tabirini kullanırım. Yine alt kısımda görmüş olduğumuz C ile ifade edilen bölüm, bakın alt kısım yine sağ. Öyleyse sağ karıncık ve D ile gösterdiğimiz kısım ise sol karıncık olarak ne yapacaktır? Bu da sağ karıncık olarak ifade edilecektir. Zorlandık mı? O zaman benim hemen ne yapalım? Yine taş kalbime geçelim. Taş kalbimi çizdim sizler için. Kalbimin hemen biraz önce göstermiş olduğum gibi sağ kısmı ve kalbimin sol kısmı. Peki neden böyle düşünüyoruz? Şu an karşınızda ben duruyorum ya. Bakın şu an sağ elimi sizlere hareket ettiriyorum. O yüzden incelediğimiz zaman karşınızda duran birini düşüneceksiniz. Peki hemen buna bağlı olarak şu görmüş olduğumuz noktacık koyduğum kısım sağ kulakçığım, sağ kulakçık ve bunun tam da karşısında çizmiş olduğum yapı sol kulakçık. Yönler değişmiyor malumunuz. Sağ karıncık ve hemen bunun karşısında sol Karıncık. Öyleyse ilk öncülümüzü artık yönleri tespit ettiğimize göre başlayabiliriz. Küçük dolaşım C'de başlar, B'de biter. Küçük dolaşım dediğimiz şey karbondioksit bakımından yoğun, oksijen bakımından fakir olan kanın vücuttan toplanmış olan ne yapması? Şurada yıldızla göstermiş olduğum gibi, bakın yıldızla göstermiş olduğum gibi karbondioksit bakımından yoğun kanın ki kalbin sağ bölümünde bulunur. Kimle çıkması? Akciğer atar damarıyla çıkması nereye ulaşması gerekiyor? Akciğerlere ulaşması gerekiyor. Akciğerlere gittik. Burada oksijeni aldık, karbondioksiti bıraktık, yani temizlendik ve kalbimin sol kulakçığına giriş yaptık. Biz bu olayı kalpte bulunan karbondioksiti yoğun olan kanın akciğer atar damarıyla akciğerlere gidip akciğer kılcallarında gaz değişimi tamamlandıktan sonra akciğer toplar damarıyla kalbe dönmesi olayına ki nereye döndük? Sol kulakçığa, küçük dolaşım diyoruz. Küçük dolaşım C'de başlar. Hemen bakalım simgemizi izliyoruz. C neredeydi? Bizim için sağ karıncıktı. Evet doğrudur, sağ karıncıkta başladık. Ve serüven nerede kendisini tamamladı? Sol kulakçık. Bakın B ile gösterilmiş. Burada gözlemleyebiliyorsunuz. Yani sol kulakçıkta tamamladı. Öyleyse birinci öncül bizim için doğru oldu. 2. Sinoatrial düğüm A'da bulunur. Sinoatrial düğüm A dediğimiz yine bizim sağ hemen kulakçıktır. Sağ kulakçıkta üst ana toplar damarın sağ kulakçığa giriş yaptığı bölgeye yakın bir yerde biz kimi? Sinoatrial düğümü gözlemliyoruz. Doğrudur. Sinoatrial düğüm normal merkezi sinir sisteminden bağımsız olarak baktığımızda kendi impuls oluşturup kalbin ritmini, yani kalbin atmasını sağlayabilen, kalp atım hızını düzenleyebilen bir baktığımızda sinirsel yapı. Sinoatrial düğümün bizim sağ kulakçığın üst kısmında bulunduğunu söyledi. Bakın burada sinoatrial düğüm A'da bulunur. Öyleyse bizim için doğru bir ifade oldu. D, miyokard tabakasının en kalın olduğu bölümdür. Hemen D'yi inceleyelim. D, sol karıncık burası. Sol karıncıktan biraz önce dedik ya akciğerden kan temizlendi geldi. Ne yapacak bundan sonra? Temiz kan vücuda pompalanacak. Kim ile? Aort. Aort en büyük bizim baktığımız atar damarımız ki buradaki oluşan basınçla kan vücuda pompalanıyor. Evet, yüksek bir basınç var. Bu yüksek basınca dayanacak şekilde bir miyokard tabakası, kalın bir tabakaya ihtiyacımız var mıdır? Vardır. Öyleyse baktığımızda miyokard tabakasının en kalın olduğu bölümün Sol karıncık olması hiç de şaşırtıcı değil. Öyleyse miyokard tabakası en kalın olduğu bölüm D'dir. Yani sol karıncıktır. Doğru bir ifade oldu. Hangileri doğrudur dediği için 1, 2 ve 3. öncüllerin yer aldığı E seçeneği doğru cevabımız. Sıradaki sorumuz gelsin. İnsan dolaşım sisteminde yer alan damarlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yine çıkmış bir sınav sorumuz. Seçenekleri inceleyelim. Atar damarda kan basıncı diğer damarlardakine göre daha yüksektir. Hemen birlikte inceleyelim. Kan basıncı açısından damarlarımızı değerlendirdiğimizde öncelikle atar damar, kılcal damar ve toplar damar olarak değerlendirirsek eğer kan basıncı açısından atar damarda en yüksek kan basıncını gözlemleriz. Öyleyse atar damardaki kan basıncı diğer damarlardakine göre daha yüksektir. Bizim için doğru bir ifade oldu. B. Toplar damardaki kan akış hızı kılcal damardakinden daha yüksektir. Hemen bakıyorum. Toplar damardaki kan akış hızı. Biz şunu biliyoruz. Yüzey alanı toplam yüzey alanı. Dikkat, toplam yüzey alanı. En fazla olan damarımız kılcal damarlardır. Öyleyse kılcal damarların toplam yüzey alanı en fazlaysa akış hızının en az olması gerekiyor. Öyleyse kılcal damarda kanın akış hızı en az. Bu değerlendirmeyi kim için yaptık? Biz kılcal damarlarımız için yaptık. Nasıl yaptık? Tamamen fizik kurallarına, kanunlara bağlı olarak yaptık. Toplam yüzey alanı en genişse kan kılcal damarlara geldiğinde akış hızının en düşük olması gerekir. Şimdi toplar damardaki kan akış hızı kılcal damardakinden daha yüksektir. Öyleyse doğru bir ifade oldu. B seçeneğimiz doğrudur. Çünkü en az olan kılcal damardır akış hızı açısından. C. Damar çeşitleri arasında en fazla toplam yüzey alanına kılcal damarlar sahiptir. Evet, toplam yüzey alanı en fazla olan kılcal kan damarlarıdır. Yine doğru bir öncül oldu. D. Toplar damarların damar çapı atar damarlarınkinden daha büyüktür. Toplar damarı düşündüğümde bir tane damar çapı incelenirse atar damara göre daha büyüktür. Yine doğru bir ifade oldu. E. Kılcal damarların duvarında bağ doku, kas doku ve endotel bulunur. Şimdi kılcal damarları düşündüğümde hemen bakalım birlikte.
Kan ile doku sıvısı arasında madde alışverişinin gerçekleştiği yapılardır. 3 katlı tabaka olsa bağ doku, kas doku, endotel. O zaman bu madde alışverişi gerçekleşemezdi. Bize söylenen bu üçlü yapı atar damar ve toplar damarların yapısında bulunur. Ama kılcal kan damarlarımız, kılcal damarlarımız yalnızca endotel tabakasından oluşur. Yani tek katlı yassı epitel tabakadan oluşur. Buna bağlı olarak da madde alışverişi gerçekleşebilir. Öyleyse kılcal damarda bağ doku, kas doku, endotel bulunmaz. Yalnızca endotel bulunur. Hangisi yanlıştır dediği için doğru cevabımız E seçeneği. Sıradaki sorumuz gelsin. Aşağıdaki görselde dolaşım sistemine ait bazı bölümler ve damarlar numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Numaralarla bazı bize yapılar, bölümler ve damarlar verilmiş. Öncelikle bunların kim olduğunu isterseniz kısacık özetleyelim. Burada bize sunulan hemen bir numaralı yapıya bakıyorum. Akciğere bakın, ok yönü bizim için çok önemli. Kalpten akciğere kanı götürüyor. Bakın götürüyor. Öyleyse kanı akciğere götürdüğüne göre bu akciğer atar damarıdır. Hemen şurada boşluğa yazayım, daha rahat görelim. Bir numara akciğer atar damarı. Peki 2 numara için baktığımızda hemen akciğerin yapısındaki kılcal damarları gösteriyor. Bakın şu bölgede. Öyleyse 2 numaranın akciğer kılcalları olduğunu görüyorum. Akciğer kılcal damarları. 3 numaranın ise hemen akciğerdeki kanı almış nereye getiriyor? Kalbe getiriyor. Öyleyse akciğer toplar damarı olduğuna karar verdim. Akciğer toplar damarı. Peki devam edelim. Akciğer toplar damarı geldi. 4 numara bakın aort olduğunu siz de gözlemleyebildiniz. 4 numara aort. Artık hızlanabilirim galiba. Burada 6 numara sizlerin de görmüş olduğu gibi 5 arada boş kalsın. 6 numarayı öncelikle ben gördüm çünkü. Aortla bağlantılı bir atar damar, vücuda giden bir atar damar ve 7 numaranın doku kılcalları olduğunu Doku kılcal damarlar olduğunu, 5 numaranın ise bakın doku kılcallarından almış kanı kalbe getiriyor. Öyleyse alt ana toplar damar olduğunu gördüm. Alt ana toplar damar olduğunu gördüm. Şimdi öncüllere birlikte bakalım. 2 ve 7. damarlardaki kanın akış hızı 1 ve 4. damarlardan düşüktür. 2 ve 7. Kılcal damarlar. Kanın akış hızı 1 ve 4'ten 1 atar damar, 4 aort atar damar. Evet, kılcal damarların akış hızı atar damarlardan daha düşüktür kanın akış hızı. Öyleyse birinci öncülümün doğru olduğuna karar verdim. 2. Üçüncü damardaki kan basıncı ikinci damardan daha büyüktür. Üçüncü damardaki kan basıncı akciğer toplar damarı kimden? İkinci damardaki akciğer kılcal damarından. Kan basıncı değişimini nasıl gösteririz? Atar damar, kılcal damar, toplar damar. En az toplar damarda. Öyleyse üçüncü damardaki yani toplar damardaki kanın basıncı daha düşük olmalıydı. Öyleyse ikinci öncülümün yanlış olduğunu ifade edebilirim. 3, 3, 4 ve 6. damarlar oksijen derişimi bakımından benzerdir. Hemen bakalım. 3 akciğer toplar damarı, 4 aort ve 6. damarım atar damarımı. Buradan da izleyebiliriz. 3. damar incelediğimde akciğer ne yaptı? Toplar damarı geldi kalbe, oradan aortla çıktı ve 6 numaraya yerleşti. Kalp kendi içerisindeki bu kanı kullanamaz. Yalıtkan bir tabaka vardır iç yüzeyinde. Yani kanın derişimini değiştiremez. Öyleyse aortla baktığımızda çıkan 4 numaralı kanın derişimi buradaki 3 numara ve 6 numarayla hemen hemen benzerdir. Öyleyse 3, 4, 6 oksijen derişimi bakımından benzerdir. Doğru bir öncül oldu. Hangileri doğrudur dediği için de 1 ve 3. öncüllerin yer aldığı D seçeneği doğru cevabımız.